Efe bu kim?
Abi
Aa, aa yapıyor.
Abi yapma abi, sakin ol.
İnsan.
Abi şu büyücü yapma.
İnsan.
Isırdın beni yoksa.
O.
Aa, aa, bir şey örümceğe dönüşmüşüm.
En çok korkulu rüyana dönüştün.
Babam nasıl duruyor? Ay abi babam da çok büyük.
Evet. Evet, orada bayağı bir...
İmdat, yardım edin. Örümcekler beni yiyecek. Geliyor. Geliyor.
Merak etme, seni kurtaracağım. Geliyorum. Oo, aşağısı harbiden örümcek kaynıyor. Dikkatli olmam lazım. Ama o çocuğu da kurtarmam gerekiyor. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Hadi bakalım. Göreceksiniz gününüzü. Ulan küçük çocuğu etrafını sarmak ne lan böyle? Oğlum Allah arkadaşlar çok güçlüler. Ah ısırıldım. Isırıldım birkaç kere. Ama sıkıntı yok. Hadi. O çocuk için değer. Gel buraya. Gel buraya. Değişik değişik örümcekler var. Biri mavi, biri siyah. Lan sen ne alaka? İskelet de geldi. Yardım mı ediyorsunuz lan? Yardımlaşıyorsunuz mu? Allah Allah oğlum. Tamam, bu da gitti. Arkadaşlar kaçma kaçma. Hadi işte bu. Kurtaracağız o çocuğu. Vallahi canım azalmaya başladı ama hop. Başka. Sen de gel bakalım. Sen de gel. İşte bu. Bir seksen mi kaldın? Oh lan. Ulan bu çok fenaymış. Isırıyor. Oh. Oh vallahi. Zor da olsa kurtardık çocuğu galiba, bakayım. Aha orada. Merak etme. Etraf güvenli, artık çıkabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Çok hayatımı kurtardın.
Ya lafı bile olmaz da hadi çıkalım artık şuradan da bir. Daha fazlası gelebilir.
Tamam. Çok teşekkür ederim Kaan abi. Ama Efe Berke yok mu? O gelmedi mi?
Efe yani örümceklerden korktuğu için onu ikna edemedim. Maalesef tek başıma ben geldim. Ama olsun, yine de kurtardık yani. Sen niye buralarda geziyorsun ki böyle? Örümcek dolu bir mağaraya girmişsin yani. Neden böyle bir şey yaptın?
Ben elma aramaya ormana çıkmıştım. Birden ayağım kaydı, şu çukura düştüm.
Ah lan. Neyse bir dahakine daha dikkatli ol, tamam mı? Neyse ben şimdi gidiyorum.
Tamamdır, görüşürüz Kaan abi.
Görüşürüz bakalım. Oh Efe var ya gelmedi tabi, evde bütün gün yattı. Bütün işi biz yaptık. Yalnız bir dakika. Bir şeyler oluyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Oh. Lan. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Uçmam lazım. Uçmam lazım. Oh. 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 Of ne oldu ya? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Sanırım örümceklerin ısırıkları yüzünden zehirlenmiş olabilirim. Neyse yapacak bir şey yok. Doktora gitmem lazım ya da eve gideyim, bilmiyorum. Gitmem lazım. Ben kendimi niye bu kadar garip hissediyorum? Lan! Tövbe bismillah. Bu ne? Lan örümcek bacaklarım olmuş. Vücudumun yarısı örümcek. Ne oluyor? Bu ne? Harbiden bu ne? Allah ne yapacağım ben böyle insan içine de çıkamam. Lan. Neyse Efe'nin yanına gideyim de ondan yardım isteyeyim bari. Ama Efe de örümceklerden korkuyor. Şimdi benden de korkacak. Neyse yapacak bir şey yok.
Abi gelme üstüme.
Efe, kendime engel olamıyorum. O oraya gitmek zorluyor. Hayır.
Hayır.
O.
Aa, aa. Aa, ne oldu ya böyle? Aa. Aa, abi Abi.
Aa, efendim.
Isırdın beni yoksa?
Aa, ah, hiçbir şey hatırlamıyorum ama
Oha abi göğsünden. Ha. Ne abi?
ısırmıştım galiba. Evet. Lan! Ayaklarıma bak. Efe?
Efendim.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Ne oldu abi?
Bir aynaya baksana. Bak şuna.
Çık. Aaaa, abi örümceğe dönüşmüşüm.
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Efe, en çok korkulu rüyana dönüştün.
Örümceğe dönüşmüşüm. Abi ya of. Ya abi niye beni ısırıyorsun ya? Sen nasıl abisin? Böyle abinin var ya.
Ya ne yapayım? Beni de örümcek ısırmış, isteyerek olmadı.
Şunu aşağı koysak bakayım. Popom nasıl duruyor?
<laughs>
Ay abi popom da çok büyük.
Evet, orada bayağı bir çıkıntı var. Ha, bende de öyle zaten.
Ya abi of ya of örümceğe dönüştük. İlayda nerede peki? İlayda ısırmış mıyız?
Ha, İlayda'ya bir şey olmamıştı galiba ama sen de hissediyor musun böyle bir sıcaklık hissi geliyor bana.
Evet abi. İlayda neredesin?
İlayda.
İlayda.
Abiş geliyorum.
Ne, nerede bu?
Nereden geliyorsun?
Abişler ne oldu lan size böyle?
Vay be canım kardeşim.
Ya ama Efe, biz böyle ne yapacağız lan? Böyle kalamayız.
Abi evet bizim büyücüye gitmemiz lazım. Gittim ki.
İlayda, kendimi tutamıyorum. Seni de ısırasım geliyor. Ne yapacağım ben?
Hayır.
Kaç kaç, uzak dur benden. Uzak dur.
Abiş, Efe abiş hamsi örümcek olmuş.
İlayda aynen.
<laughs>
Ya var ya yemin ederim harbiden bu sefer ben ısıracağım ama ha. Abi gel büyücüye gidelim
Ya
Rahatsın ki.
yani ne olacağını bilmiyoruz ama. Of.
harbiden ulan şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya.
Abi şu anda ben tipimden hiç memnun değilim. Polisler bize bakıyor abi. Abi silah çekiyorlar. Dur polis dur. Etrafa toplandılar abi. Sıkma bize sıkma.
Hayır, biz masumuz.
Hop, ne oluyor burada?
Ya şu silahı kaldırsak mı oradan?
Hayır. Siz nasıl oldunuz böyle? Siz yoksa yaratıklar mısınız?
Ya dur dur, ne yapıyorsun?
Allah bize sıkacak.
Sıkıyor bu. Ya şeytan doldur, bırak.
Abi. Abi bu polisi vurayım mı? Vurayım mı abi? Bize sıkacak.
Ya oğlum saçma, polis vurulur mu? Konuşarak anlaşırız. Bak polis.
Abi tamam vurayım derken bu bayıltıcı şeyini moduna getiriyor ya. Bay vurunca bayılıyor.
He, sadece bayıltıyor ama değil mi? Başka bir şey yapmıyor.
Evet evet yok abi polis.
Ne oluyor orada?
Lan!
Allah abi Allah lan dur lan. Eğilmiyor abi baya nişancılık kötü.
Aa! Al!
Abi ısırdı mı?
E, Efe dayanamadım.
Abi ne yaptın?
Isırdım kendime, engel olamıyorum. Tutamıyorum kendimi.
Beyler ne oluyor orada? Bir tane polis memuru yaralanmış.
Allah
Koşun.
Abi kaç!
kaç. Ya istemeden oluyor bunlar ya.
Allah! Abi Abi Türk polisine zarar verilir mi hiç ya?
İstemeden oluyor.
Of!
Ya ne yapayım?
İstemeden de olsa abi çok kötü oldu bu. Vallahi ben de ısıracaktım abi. Tamam ama benim o kadar ısırma hissim gelmiyor.
Örümcek sezilerime engel olamadım.
Küçükken küçüğüm ya. Abi ne yapacağız ya? Bizi kimse sevmiyor abi şehirde. Böyle gezinemeyiz. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum.
İyi ki insan olarak doğmuşuz da yani sonradan örümcek olduk. Kendimi hiç hissetmiyorum.
Abi ne oluyor?
A a
Abi.
Abiş ne oluyor ki abiş, ben çok korkuyorum.
Abi bir örümcek oldu.
Abiş ben gider. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Efe.
Abi.
Efe.
Efendim?
Sen misin?
Benim İlayda, git diyorum sana buradan, git git.
Gözlerim görmüyor.
Abi sen bir şey açıklama.
Siyah beyaz her yer.
Abi ne oldu sana böyle ya? Allah.
Sen de mi örümceksin yoksa?
Ben de örümceğim, ben de örümceğim, sendenim sendenim, kötü değilim ben.
Dışarıda insan kokusu alıyorum.
Hayır hayır hayır, insanların yanına gitme, kal abiş burada.
Aa, örümcek ağı falan yapacağım buraları. Burası artık benim yuvam.
Abiş dur, ne yuvası abiş, sen köpek değilsin, dur.
Ne köpeği? Örümcek, örümcek.
İlayda. Allah. Abiş dışarıya polisler askerler gelmiş.
Kaan Style'a çık dışarı.
Abi seni tutuklamaya geldiler.
Ee,
Abi dur, her yere koymasaydın bari, benim önüme koymasaydın.
gelemezler buraya. Örümcek ağı koydum.
Abi
Gelirlerse artık saldırmak zorunda kalabilirim.
onlarla konuş. Abi onlarla konuşmaya çalışacağım da ya, of abişimsin ya, ne yaptın sen ya, niye polise zarar verdik of.
Ay, isteyerek olmadı.
Hadi kırıl. Polis ne istiyorsun?
Şimdi o abişini tekrardan bize vermen gerekecek. Bizim bir polis memurumuz yaralamış.
Veremem, kusura bakma.
Askerler saldırın!
Aa abi içeri kaç abi.
Efe, Efe. Tamam. Artık daha korunaklıyız.
Abi içeri kaç, içeri kaç. Allah abi taranıyoruz Allah etrafımıza. Abi gel, bizim kaçmamız lazım. En üst katı çıkalım bir.
E, doğru diyorsun.
Neyse ki burası Neyse ki burası biraz kafa karıştırıcı olduğu için hemen bulamayacaklarını sanmıyorum. Hah gel abi. Ha şurada bir tane yer var. Burayı kırdık mı arkadan atlarız. Abi ya of of neler geliyor başımıza.
Geldim.
Tamam yok.
Geldim.
Abi şuraya gitmemiz lazım. O yüzden şurayı kıralım.
Hadi bakalım. Ama ben kıramıyorum ki, ben tırmanabiliyorum. Şöyle.
Abi tamam, tırmanıp atlarsın sen o zaman. Atla abi şuraya atla.
Aa! Ah.
Of ya arkadaşlar abi şimdi ne yapacağımızı hiçbir fikrim yok. Hadi kırıl artık, kırıl. Hah. Hop. Allah. Allah. Allah neyse beni görmedi.
Efe dikkat et, dikkat et.
Abi abi dur her yere atmış ağlarını abi gel ya bir odamıza gidelim.
Ama çok güzel. Vallahi ağ atmak çok güzelmiş.
Arkadaşlar abim iyice örümceğe dön. Aa, kendimi kötü hissediyorum. Aa, abi. Of.
Efe.
Aa. Dur abi dayanabilirim, bekle. Büyücüyü hemen yanıma ışınlamam lazım. Efe Berke style gücü. Aa, Allah. Hah büyücü geldi sonunda.
Ne oluyor ya? Neredeyim böyle?
Ya büyücü Allah'ım yarabbim ya. Benim kulaklarıma bir şey oluyor. Vallahi bir ince geliyor sesiniz, bir kalın geliyor ya. Örümcekleşiyorum. Büyücü yardım etmen lazım bize.
Efe bu kim?
Kaan abişim.
Ah.
Aa, aa yapıyor.
Ha, abi, abi yapma abi, sakin ol.
Aa.
İnsan.
Abi şu büyücü yapma.
İnsan.
Büyücü sakinleştirme büyüsü yap şunu hemen.
Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa. Aa.
Oğlum sen nasıl büyücüsün? Dua ediyorsun.
Vallahi Efe, ya bunu yapabileceğim tek dua bu.
Efe, aman aman nerelere geldik bir anda böyle. Neresi burası?
Abi ne yapıyorsun abi? Büyücü bir şeyler yap oğlum, bize eski halimize dönelim, manyak mısın?
Çek, atıyorum.
Allah.
Aa.
Sakin ol. Yıldırım.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum bakayım bitti.
Ah, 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 ah.
Aa, çıldırdım lan.
Allah'ım yarabbim. Büyücü gir içeri, saklan saklan saklan.
Isıracağım, ısıracağım.
Büyücü buradan konuşuruz. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Avuç avuç Galatasaray bana bir şey yapamaz ki.
Bu kapıyı açamaz, imkansız. Ya büyücü sen de şu adamı gaza getirmesene.
Tamam tamam. Özür dilerim.
Büyücü bir şey, bir şey diyeceğim.
Ama buradan çıkamayacaksın.
Allah. Hah. Büyücü. Büyücü.
Nefes alamıyorum. Aa.
Oğlum nefes alabilirsin, orada nefes alma şeyleri var.
Ah be, bir an ölü taklidi yaptım da dedim şey. Şimdi Efe, Kaan abişine örümcek büyüsü yapılmış.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Oğlum örümcek büyüsü falan yapılmadı.
Şimdi
Örümcek ısırdı abi şimdi. Büyücü gözlerimin içine baksana, çıldırtma beni.
Efe. Bu atıyor, atıyor, yalan söylüyor.
Efe'cim abi, hayır abine verebileceğim abisi. Şimdi bak dikkatlice bekle. Benim büyük kitabım nerede? Bekle iki dakika be, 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 bekle. Bir sen abinle ilgilen. Ben şuraya...
Büyücü şu kapıyı açıp durmasana oğlum, sen iyi misin? Adam girecek içeri şimdi ısıracak yiyecek.
Ben yapmıyorum ki onu.
Allah.
Şimdi böyle ameno.
Abi hoş hoş.
Ameno sabaka melefe. Limovas.
Efe bu büyücü üfürükçü olmuş.
<laughs>
Kaan Style'a insana dönüşüyor hep. Gel Kaan Style hazır. Çık Efe.
At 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 ikimiz de içelim. Yarısını ben içeceğim, yarısını abi içecek, ver.
Al.
Efe, arkandaki
Kapat kapıyı, kapat.
Aa geliyor.
örümcekler büyüyor.
Abi tamamdır. İçtim ben, hadi sen de iç abi şunu iç.
İçmem ben onu. Tükürdü ona.
Hayır abi zorla içiyorum. Al bakalım.
Hayır. Aa, çekil.
Aa!
Çekil.
Aa, abi bir şeyler oluyor.
Hayır.
Abi ata dönüştün.
Ya.
Lan büyücü nasıl bir yaptın sen?
Ya bizi ata dönüştürdü.
Allah'ım yarabbim.
Ya ben sizi ata dönüştürmedim. Sizi <laughs> galiba ata dönüştürdüm Efe Berke.
Lan oğlum bak büyücü harbiden gelirsen buraya şimdi var ya ısırırım seni. Var ya ayaklarımla bir tepiyi koydum mu kafana?
Harbiden Efe bu var ya. Buş. Dur kıracağım.
Gelme, gelme, gelme.
Büyücü. Büyücü çabuk yap, büyücü bak ısıracak abi şimdi, çıldırdı bu yine. At, at, at kendini rahatsız.
Isırmam da tekmeleyeceğim. Yok tepe tekme.
Abi sen yap.
Lan dur yapma. Artık örümcek değilim, bak örümcek anı takılıyorum. Geriden gelip vuracağım.
Lan büyücü at şunu büyücü.
Tamam, atıyorum ya, bekle.
Brş, brş, brş.
Atıyorum ya, bekle, bekle.
De.
Şimdi size at büyüsünü ver. Şimdi at büyüsünü ayarlıyorum, bekle.
<laughs>
At tekme vurdu. Gel şuraya. Vallahi sessiz ol. Ameno, simene, simene.
Lan büyücü hadi hadi.
Al, al, iç. İç attım, al, iç, al, iç attım. Uzak dur, uzak dur benden.
Ver. Abi şu içerisini iç. Abi şu içerisini diyorum.
Yarısını iç.
Abi içerisini iç. İçiyorum ben bunu, içiyorum. Al al.
Aa.
Aa, bir şeyler oluyor. Abiş, abiş düzeldik sonunda herhalde.
Eee, Efe.
Aa, bacaklarım nerede lan? Dur içeyim biraz daha.
Bacakların yok. Dur bakayım benim var mı? Oh benim varmış.
İçiyorum içiyorum. Aa, abiş.
Heh tamam düzeldi.
Sonunda kendime döndüm.
Büyücü nerede?
Oh be. Harbiden büyücü kaybol. Aa bu inek nasıl buraya girdi?
Aynen bu inek buraya nasıl girdi?
Lan ben inek oldum.
Aa. <laughs> Büyücü inek mi olmuş? <laughs> Çok güzel ölüyor.
<laughs>
Gel biz bunu artık bizim bahçeye bağlayalım. Bizim bahçede dursun bu.
Hayır.
<laughs> Gel gel.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sağ ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Ve bye bye.
Bye bye.
Zın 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 zın.